Merhaba, ben Aysu Çakır.
Hı hı.
Eğitim kurumlarından eğitim alıyorum. İngilizce eğitim alıyorum. Ve gayet de başarılı.
Hı hı.
Çok kısa sürede cümle kurmayı öğrendim.
Hı hı.
Cevap vermeyi, düşünmeyi aynı zamanda hızlı bir şekilde. Onun dışında çok güzel.
Güzel.
Evet, üstüne gidersem çok iyi bir şekilde öğrenip konuşabileceğimi düşünüyorum.
Bu umudu aldım burada.
Evet.
Buradaki bütün öğrencilerimiz başarıyı tattı mı?
Bence tatmıştır.
Kesinlikle tattı. Çünkü gördük. Cevap vermeden gördük. Tavsiye eder misin?
Tabii ki de.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Lisede Almanca gördüm. Yıllardır İngilizceden bir şeye bakmadım.
Peki bugün İngilizce konuşmaya başlasanız mutlu olur musunuz?
Sevinirim tabii ki.
Tamam, bir deneyelim o zaman. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil. Merli Kayserilioğlu, 45 yaşına geldim.
Hı hı.
İlk defa İngilizce cümle kurdum.
İlk defa.
Sayenizde ilk defa.
Hı hı.
Öncelikle size Hakan Hocama öğrettiğiniz bilgiler için.
Hı hı.
Sonrasında da Gökçe Eğitim Kurumları'nın sahibi Kadir Gökçe'ye teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Mutlu musunuz?
Mutluyum. Çocuklarımla İngilizce konuşabileceğim.
Harikasınız. Kesinlikle.
Evet.
Peki bir alkış, bir alkış. Bravo. Harikasınız.
Seli Okkan, ana sınıf öğretmeniyim.
Hı hı.
İngilizce seviyem orta gibi diyorum ama pek öyle <laughs> çıkmadı.
<laughs> Öyle çıkmadı.
<laughs> Evet,
Tamam. Zaten bunu siz karar vereceksiniz.
evet,
Dersten sonra bir bakacağız zaten.
evet.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Yani bir derste bu kadar ilerleyeceğimizi düşünmüyordum.
Hı hı.
Çocuklar gayet başarılı şekilde öğrendiler.
Ya velilerimiz ya sizler.
Bizler de tabii ki. <laughs>
Tamam. Gerçekten sistem çalışıyor mu?
Evet, çalışıyor. Ezbere dayalı değil.
Tamam.
Hiçbir şekilde konu anlatımı olmadan direkt İngilizceyi.
Tamam. Sizi davet eden kişiye selamlarınızı söyleyin.
Teşekkür ediyorum. Evet, Kadir Bey'e teşekkür ediyoruz.
Peki öğretmen olarak onun yüzünü kara çıkardık mı?
Kesinlikle çıkarmadınız. Çok güzel.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Başarı.
Sen de 11. sınıftasın.
Aynen.
Evet. İngilizce seviyor musun?
Evet, yani eskiden seviyordum da biz lisede bir İngilizce sorunu yaşadık hocalarla.
Tamam. Biz İngilizce'deki sorunuzu çözemeyiz ama İngilizce probleminizi çözeriz. İnanıyor musun? Olmaz. Hem de bu kadar süresi. Kısa sürede olmaz diyorsun. İmkansız. Peki görelim bakalım.
Öğretmenim.
İngilizce ile ilgili şu andaki durumunuz nedir?
Yani sıfır diyebilirim. Yes, no seviyesinde. Sadece kelime dağarcığım var, o kadar.
Şimdi dürüstçe konuşursak, reklamları bir tarafa bırakın, Kadir Hocam'ı da bir tarafa bırakın. Şöyle bir iddiayla karşınızdayız. 40 dakikada sizin şu andaki İngilizcenizi değiştireceğiz diyoruz. İnanıyor musunuz? Dürüstçe.
İnanmıyorum.
Tamam, dürüstçesi. Değiştirebilirsek video yine böyle çeker miyiz? Kısa bir video çeker miyiz?
Olabilir.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Asuman Yılmaz.
Tamam, dinliyorum. Duygu düşüncenizi dinliyorum.
İngilizce konuşabiliyormuşum.
<laughs> <laughs> Konuşabiliyormuşsunuz. Şu anda hangi kurumdasınız? Burası neresi?
Gökçe Eğitim Kurumları.
Tamam. Sizi davet eden kişiye teşekkür ettiniz mi?
Kadir Bey'e teşekkür ederiz.
<laughs> Tamam, Kadir Bey'e teşekkür ederiz. Gerçekten samimi bir şekilde duygu düşünceleriniz nedir?
Bu kadar basit olduğunu düşünmüyoruz. Hani konuşmak istiyoruz. Kelime dağarcığımız belki var ama biraz heyecandan, biraz da hani kalıplara kalmış olmak, kalıplara sıkışık kalmış olmak, ezberci.
Hı hı. Ezberci yöntem olduğu için olmuyor.
Evet, ezberci olmak.
Mantığınıza yattı mı?
Evet, yattı.
Yattı. Bütün öğrencilerimiz dahil. Buraya gelen herkes İngilizce cümleler yapabildi mi?
Yapabildi, evet.
Mantıklı olarak mı yoksa ezberden mi?
Hayır, mantıkla daha çok.
Mantıklı cümleler oldu. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz öğretmenim.
Merhaba, Havva Yıldız ben. Hakan Bey'le tesadüfen tanıştık. Benim 20 dakikada İngilizce problemimi çözeceğini iddia ediyor. Ben bunun <laughs> olacağına inanmıyorum.
Hı hı. Olursa kısa bir video yapar mıyız yine?
Olursa tabii ki sonuçlarını sizinle paylaşmak isterim.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Yıldız ben. Az önce Hakan Hocam'la bir İngilizce denemesi yaptık. Ben öncesinde çok gerçekten inanmamıştım. Yani nasıl olacak diye çok yani şaka gibiydi bana. Şimdi yaptığımız çalışmada benim olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi benim 2 ay boyunca uğraşıp da bir türlü rayına oturtturamayıp hep birbirine karıştırdığım şeylerdi. 20 dakika içerisinde yani ben bile kendime inanamadım ve hızlı hızlı şekilde cevap vermem benim için çok büyük şeydi. Yani hiç mutluluk oldu.
Mutluluk oldu. Başarıyı tattınız.
Aynen öyle. Yani hiç umudum yoktu aslında. Ben artık bunu öğrenemem diyordum. 42 yaşındayım ve ben artık şu saatten sonra ben bir an önce İngilizce öğrenmek istiyorum diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Ben de teşekkür ediyorum.
Ben Ali Ayaz.
Devam edebilirsin.
Gökçe Eğitim Kurumları'nda İngilizce deneme dersi aldım bugün. Bir derslik. Hakan Güler hocamızdan.
Hı hı.
Gayet başarılı, enerjik bir hocamız var. Ekstra ders İngilizcem yani nasıl desem fazla iyi değil. Ama şu an gördüklerimle biraz daha iyi. Dışarı çıksam herhangi bir adamla kendimi anlatacak kadar <laughs> konuşabilirim yani.
Bu kadar. Evet. İkna ol. Evet, devam et.
Ekstra özgüven meselesi de artıyor burada. Kimse kimseyle herhangi bir sorunu yok. Özgüvenli oluyorsunuz biraz.
Yanlış yapmaktan korkmanıza gerek yok.
Evet.
Yanlış yapabilirsiniz. Çok
Bu kadar yani ben keyif aldım dersten.
tavsiye ediyor musun?
Tavsiye ediyorum kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz.
Ve zaten kaçırmamalarını istiyorum yani. Bu fırsatı.
Tamam. Teşekkür ederiz. Hemen soyadın.
Şevval Abdurrazzakoğlu.
Dinliyorum. Neresi burası?
Şu an Altunizade Bağlarbaşı Birey'deyiz. İngilizcemde eksiklikler var. Bu dersten sonra onları tamamlamayı hedefliyorum bakalım.
Ne olacak?
Aynen.
Sence 40 dakikada bu iş çözülür mü?
İnşallah bakalım.
Tamam. Teşekkür ettim.
Ben Bağlarbaşı Birey'deyiz. 40 dakikalık eğitimi aldık ve cümle kurmayı kurallı bir şekilde öğrendiğimi düşünüyorum. Daha fazla cümle kurduğumu düşünüyorum. Bu şekilde.
Mutlu musun?
Verimli ve evet, eğlenceli geçti.
Başarıyı tattın mı?
Evet.
Tavsiye ediyor musun?
Evet, ediyorum.
Tabii sana bu konuyu anlatan öğretmenin ismini bilmiyorsun.
Hakan.
Oo, bravo.
Hakan hocamız.
Teşekkür ederiz.
Ben
Gökçe Eğitim Kurumları'nda mezun öğrenciyim. Geçtiğimiz günlerde Hakan Hocam'la tanıştım. Hakan Hocam bana İngilizceyi çok sevdirdi. Teşekkür ederim. Kendisinin çok farklı bir anlatım yöntemi var. Bu yöntemle karşılaştığımda çok mutlu oldum. Çünkü çok basite indirgemişti kendisi anlatımıyla. Her şey için teşekkürler.
Kaç ders aldın?
Şu an benim ikinci dersim. Hatta bir buçuk diyelim.
Bir buçuk ders, birine yarım girmiştin.
Aynen. Evet.
Yani buna rağmen umut belirdi mi?
Evet, kesinlikle. Zaten İngilizceye olan ilgim vardı. Ya, İngilizce ile alakalı çok bir problemim yok ama daha da ileriye taşımak için Hakan Hocam'layız.
Hı hı. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Eğitim kurumlarından Tuğçe Hoca ben, kurum müdürüyüm. Bu projemiz sayesinde İngilizceye olan ilgimiz arttı. İlk geldiğimizde, yani daha doğrusu derse ilk başladığımızda cümle bile kuramıyorken, kelimelerin anlamlarını bilmiyorken şimdi rahat bir şekilde cümle kurabiliyoruz, kuralları biliyoruz. Hakan hocamıza teşekkür ediyoruz. Bize bu yardımcı oldu.
Peki kaç ay oldu bu kursa devam edeli? Dürüstçe.
İkinci dersimizdeyiz. İkinci dersin sonundayız.
Bir daha söyleyin.
İkinci dersin sonundayız.
Ve siz cümleler kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. İyi günler.
Durmuş, Kepez Devlet Hastanesi'nde hemşireyim. Farklı bir İngilizce öğrenmek için Gökçe Eğitim Kurumları'ndaki Hakan hocamıza başvurdum. Çok mutluyum, çok memnunum. Herkese tavsiye ederim. İkinci dersim olmasına rağmen çok güzel cümleler kuruyorum ve öğrendim. Teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Herkesi bekleriz.
Sağ olun, var olun.
Oldu mu?
Çok iyi oldu. Adımı biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Hakan Gür.
Hakan Gür.
Yaş kaç?
30.
30. 10 yılını sildik. 10 yaşında İngilizce öğretmeye başladılar. 20 yılda olmayan İngilizceniz bir günde değişir mi?
Değişmez.
Yarım günde?
Değişmez.
Emin misiniz?
Değişmez.
Ya değiştirirsek?
Değişmez.
Değişirse söyler misiniz? Kabul ettiğinizi söyler misiniz?
Tabii ki söylerim canım. Tabii tabii her yerde.
İnanırsanız.
Tabii her yerde söyleriz.
Her yerde söylersiniz.
Tabii.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kılıç, bugüne kadar İngilizceyi kendimize eziyet olarak görüyorduk. Burada eziyet olmadığını, eğlenceli bir dil olduğunu da anladık. Hakan Hocam sayesinde umarım başarılar elde ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Sağ olun.
Gökçe Eğitim Kurumları'nda bugün bir derslik bir eğitim aldık.
Kaç dakika sürdü? 15 dakika sürdü.
15 dakika sürdü. Ve temel attığımızı düşünüyorum. Formüllerle kolay bir öğrenme sundular.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.